Minişler, Boş Ders, iyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve istek videolar göndermeyi unutmayın. Haydi o zaman videomuza geçelim. Ya bir şey söyleyeceğim. Ne zaman öğretmen gelecek? Bilmiyorum ki. Bir şey söyleyeceğim. İnşallah bugün bir dersimiz ya da iki dersimiz boş geçer. İnşallah inşallah. Allah dualarını kabul etsin Nutella. Bir şey söyleyeceğim ya. Bu hoca da ne zaman gelecek? Bir an önce ders bitsin de teneffüs çalsın.
Ay. Evet. Bence de ya. Canım sıkıldı.
Susun, susun diyorum size. Konuşmayın. Öğretmen bize kızacak sonra. Bu da habire bir susun diyor ya. Başka dediği bir şey yok. Bari tahtaya çıkıp usulleri yazsın. Biz neciyiz burada? Sen bana bir şey mi dedin? Yok, ben ne diyeceğim sana? İyi o zaman öyle olsun. Susun dedim, susun. Kafayı yiyeceğim, bir de hala devam ediyor. Bak, eğer uslu durursanız öğretmen bizimle gurur duyar. Duymazsanız gurur duymaz. Vallahi yaramazları şuraya tahtaya ayağa kaldıracağım ya. Çok yaramazsınız. Aa, ne münasebet. Sen bize yaramaz diyorsun da kendin de başkan olmadan önce yaramazlıklar yapıyordun. Hayır tamam, yaramaz olabiliriz ama uslu olanların hakkını yiyorsun. Ya siz çok konuşuyorsunuz. Sizi ben tahtaya yazacağım ama. Sen onu sıra arkadaşına söyle. Ya bak, tam o sırada öğretmen gelir. Günaydın çocuklar. Allah öğretmenim. <laughs> Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Nasılsınız? İyi. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Buyurun oturun bakalım. Öğretmenim, kaç gündür ilk dersleri fen yapmıyorsunuz. Bugün biraz fen yapalım. Yavrucuğum, daha mıknatıs konusuna geçemeyiz. Daha yapacağımız birkaç soru daha var ama ben onları ödev olarak vereceğim. Öğretmenim, niye ödev olarak veriyorsunuz? Hayır, anlamıyorum. Madem ki ilk ders fen yapmıyoruz da sosyal yapıyoruz. Sosyal yapacağımızda ödev vereceğiniz sayfaları yapalım. Yavrucuğum, o sayfaları yaparsak bir gün boyunca da size ödev olmaz.
Öğretmenim bir günde ders vermeyin.
Aynen öğretmenim, ne olacak ki? Şu kadına bak ya, resmen ödev vermek istiyor. O şimdi görür gününü. Hocam madem ki öyle, madem ki ödev vermek istiyorsunuz, o zaman bize bu koca koca çantaları taşıtmayın. Tüm kitapları evden yapalım. Hatta okula bile gelmeyelim. Online derse geçelim. Siz bize fen kitapların hangi sayfalar yapılacak söyleyin. Biz de onları yapalım. Neyse çocuklar, dersi kaynatmayın. Bir an önce derse geçmek istiyorum. Birinci ders bitince... Ay pardon arkadaşlar. Daha sonrasında şişi kaynağında defterinizi yazıyorsunuz ve... Ay niye bu zil çaldı? Ne güzel ders anlatıyorum, neyse. Çocuklar diğer ders devam ederiz. Siz şu tahta yazdıklarımı yazın, sonra çıkabilirsiniz. Oh be, sonunda teneffüs. Öğretmenin yazdıklarını tahtaya yazmayayım da bir an önce çıkayım. Ne münasebet, bizim de teneffüs çıkmaya hakkımız yok mu? Bir keresinde ben birinci sınıftayken öğretmen tahtaya yazı yazmıştı. Ben onu defterime geçireceğim derken teneffüs bitti. Çok sıkışmıştım. Teneffüse tuvalete gidecektim. Öğretmene ders söyledim. Öğretmen izin vermedi. O yüzden şimdi çıkacağım. Teneffüs bitince. Aha, işte teneffüs zili çaldı. Çıkın çıkın bakayım. Ya bu kızı neden ben hiç sevmiyorum? Susun dedim. Susun. Önünüze dönün. Ayağa kalkmayın. Yine başladı çok konuşan nane. Bu kim ya? Gel. Merhabalar çocuklar. Ana, müdür niye geldi? Öğretmenimizin gelmesi gerekmiyor muydu? Merhabalar çocuklar. Sizlere bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki öğretmeninizle az önce ders işlediniz ama bu ders işleyemeyeceksiniz. Bu dersiniz boş geçecek çocuklar. Öğretmeninizin acil bir iş çıkmış ve onu halletmeye gitti. Teneffüs zili çaldığında teneffüse çıkabilirsiniz. İçeri girme teneffüs zili çaldığında içeri girin ve lütfen öğretmeninizin gelmesini bekleyin. Tamam hocam. Ne? Bir ders boş mu? Aa! Ne bağırıyorsun ha Hududu? Ya zaten bir ders öğretmen yok. Ne olur azıcık oyun oynayıp bir şeyler yapsak.
Hayır Ahududu, beni kandıramazsın. Ama lütfen. Ef iyi tamam. Oley. Herkes istediğini yapabilir. Yuppi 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 yuppi. Oh be, sonunda artık sıraların üstüne özgürce çıkabileceğim. Şimdi bunlar... <laughs> Pardon arkadaşlar. Ne yapıyorsun ya? Ne yani, alt üstü bir sıranızın üstüne çıktım.
Dur.
Seni öğretmen söyleyeceğim. Sıranın üstüne çıktın.
O zaman çıkacaksan kendi sıranın üstüne çık. Bizimkine neden çıkıyorsun?
Susun bücürler. Sizin babanızın malı mı? İstediğim sıraya çıkarım. Öyle mi canım? Kırılırsa senden bilinir ama parasını sen ödersin. Sizin gibi küçücük boyda bücürlerle uğraşamayacağım. Gidip başkalarının sırasına çıkacağım. Teneffüs zili çalar da biter. La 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 <laughs> la la. Ya susun, yerinize geçin. Müdür ne dedi? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ya ben kime diyorum? Çok pişmanım. Aa! Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza like atmayı ve istek videolar göndermeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.